Efendim hoş geldiniz. Bugün 19 Mayıs. Yaklaşık 104 yıl önce Ulu Önder Atatürk Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkmıştı. Bunun coşkusunu, heyecanını 104 yıl sonra sevgili Tolga Atlı şu anda karşınızda ve ben yaşıyoruz. Yaşamak ve yaşatmak dileğiyle diyoruz. Merhaba sevgili Tolga.
Merhabalar Emre Bey. Ben de benzer duyguları paylaşıyorum. Biraz önce stadyumdaydım. Ben İzmir'de yaşıyorum biliyorsunuz. Burada da coşkulu bir kutlama vardı yine. 19 Mayıs ruhunun gençlere, gençliğimize, bütün vatandaşlarımıza aktarılması adına güzel bir, sevinçli bir kutlama gerçekleşti. Dilerim bir yüzyıl, bir yüzyıl daha bu dünya var oldukça bu bayramlarımızı kutlarız. Bu dinamizmimizi koruruz.
İnşallah. Dilersen hızlıca girelim kripto dünyasında neler oluyor. Şimdi bu akşama çevrildi gözler. Bir Powell'ın açıklamaları var. Ve Irak'ta enteresandır, dolar kullanımı yasaklandı. Diğer taraftan da doların stabilitesini koruyacak mı yoksa faiz oranları yeniden arttırılacak mı? Aslında stabil kalacağı söylenmişti ama böyle piyasa bir türlü dengesini bulamıyor sanki. Ne dersin?
Bahsettiğiniz konu başlıklarıyla ilerleyelim. Dediğiniz gibi piyasa şu an yönünü bulamıyor. Yani yukarı yönlü mü gidecek, aşağı yönlü mü gidecek? Amerika'nın faiz kararı çok önemli. Ama bu akşam konuşacak. Ben korkutucu açıklamalar yapacağını düşünüyorum. Yani faiz arttırabiliriz, İşte henüz daha biz bu sıkı para politikasından vazgeçmedik şeklinde telkinleri olacaktır. Ama bir kere kuru sıkı, yani tabancan boş, bunu bütün dünya görebiliyor. Çünkü Amerika'da batan bankaların ve finans kuruluşlarının neticesinde Amerika hazinesi bunları bir şekilde fonlamak zorunda. 2008'de nasıl yaptıysa, bundan 1-2 ay önce batan bankalarda nasıl yaptıysa gelecek süreçte de bunu yapmak zorunda. O yüzden Powell'ın açıklamaları kısa süreli tedirginlik verse de zaten piyasalar, Türkiye piyasaları en azından kapandıktan sonra yapıyor açıklamasını Amerikan saatine göre. Kısa süreli bir düşüş olsa da tekrar toparlanacaktır. Kripto para piyasalarına yansıması, altının negatif fiyatlanması da bu yüzden kaynaklandı. Amerika'nın yaz ayları içerisinde artık faiz artımından vazgeçeceğini ve piyasaya dolar enjekte etmeye başlayacağını öngörüyoruz. Altın, gümüş, gelişmekte olan ülkelerin borsalarındaki hisseler, yine kripto para piyasalarının yukarı yönlü hareket edeceğini umuyoruz ve düşünüyoruz. Gelişmeler bunu gösteriyor. Yatırım tavsiyesi değildir elbette. Bir diğer taraftan Irak'taki meseleye gelelim. Irak'ta petrolü satarken acaba dolar kullanmasak mı gibilerinden bir çaba var. Bunu yapan bir ülke var şu an. Kuveyt. Kuveyt bunu yapıyor. Şöyle yapıyor. Kuveyt'ten petrol alacaksanız gidiyorsunuz Kuveyt'e. Kuveyt dinarı alıyorsunuz öncelikli olarak. Daha sonra da Kuveyt dinarıyla Kuveyt'ten petrol alıyorsunuz. Yani Kuveyt size hem dinarını hem de petrolünü satıyor. İki yönlü ve Kuveyt dinarı da dolar karşısında güçlü bir durumda gerçekleşiyor. Böyle bir politikası var.
Ne kadar Irak bunu başarabilir, bir hükümet gücüne erişebilir bilmiyorum ama bunu başarabilirse parası değerli bir hale bürünür ve ekonomik olarak kalkınma sürecine başlayabilir diyebiliriz. Piyasalar genel manada bu şekildeydi. Kripto piyasalarından bir iki haber var önemli değinilmesi gereken, onları aktaralım. Stabil coin, stabil dolar sağlayıcısı Tether'in hami şirketi karının %15'iyle artık Bitcoin alacağını söyledi. Şu an Tether de bir kripto para biliyorsunuz. Ethereum blok zincirinde ve çeşitli blok zincirlerde faaliyet gösteriyor. Onların çalışma mantığı kasalarında, banka kasalarında ne kadar dolar varsa aynı şekilde blok zinciri üzerinde de o kadar mevduatı dolar olarak, stabil dolar olarak piyasaya sürüyorlardı. Tabii ki çok ciddi kar ediyorlar. Bu karların da %15'ini Bitcoin alarak piyasaya destek olacaklarını söylediler. Bu çok ciddi bir oran. Bitcoin fiyatı için 2024 yılındaki özellikle madencilik ödülü yarılanmasıyla alakalı olarak hala olumlu beklentilerimiz, fiyatın büyük tahmin eden kuruluşların ve fütürist kişilerin yaptığı gibi 100 bin dolara, 150 bin dolara, belki 1 milyon dolara gidebilir mi? Altını bunlar dolduruyor. 100 bin dolara gidecek gibi duruyor yani şu anki belirtiler bunu gösteriyor. En azından bu kadar çok sebep Bitcoin'in arkasında bir şekilde birleşmeye başladı. Bunu söyleyebiliriz. Tabii bugünden oturduğumuz yerden konuşmak gibi geliyor bu ama Bitcoin bundan 6 sene önce yani 1 dolardı. Özür diliyorum, 6 sene önce 1 dolar değildi de yaklaşık 2009-2010 yıllarında 1 dolar civarındaydı. Yani 1 dolardan 26 bin dolar, 60 bin dolara gitti. Hani geldiği yere bakmak lazım nereye kadar gidebileceğini öngörmek için. Piyasalar genel itibarla olumlu havanın etkisinde diyebiliriz. Çünkü Amerika elini gevşetmeye başladı.
26.800 dolar civarında. Burada ben 26.300 dolar civarında bir direnç paneli oluşacağını düşünüyorum. Yani 4 saatlik bugünkü mum haznesine baktığımızda da dirençlerin oluştuğu çok açık ama bu dirençler eğer kırılırsa sanki biraz daha düşer gibi geliyor Tolga bana. Yani çünkü sonuç itibariyle bugün Powell akşamleyin böyle abuk subuk açıklamalar yaparsa böyle bir anda 25 görüp böyle aa ne oluyor, hatta hatırlarsan 22 binleri falan gördük, 19 binleri, 18 binleri gördük.
İşte akşam aşağı vurabilir.
Oradan adım adım çıktı. Yeniden zorlayabilir. Yani boğa sezonu 2023 olmaz 2024 diye hep vurguluyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada Ethereum'da da bir direnç var. Ethereum da aynı şekilde yoğun bir yapının içerisine girdi. Bu arada enteresandır. Bir not vereyim. Elon Musk uzaya Bitcoin gönderiyor biliyorsun. Yani bir cüzdanı gönderecek içinde. Zannediyorum bir tane olacak yani 26.800 doları yani şu an itibariyle tabii uzaya gönderiyor bir tane. Demişler ki bir tane gönderme, bir de kardeş gönder yanında iki <laughs> tane gönder demişler. Uzaya gidecek. 1972'de uzaya inen Amerikan daha doğrusu Amerikalı astronotlardan sonra ilk kez uzay yüzeyine bir iniş yapılacak. Yani ne kadar oluyor? 50 yıl.
51-52 yıl sonra ilk kez uzay yüzeyine yeniden iniş gerçekleşecek ve cüzdan müzdan orada olacak işte, ne işe olacaksa. Yani insanın çok parası olunca kafası dağılıyor <laughs> herhalde, ben öyle düşünüyorum.
Yani burada aslında şöyle bir mesaj da var Emre Bey, müsaadenizle şöyle bir mesaj da var. Yani biz uzaya çıktığımız zaman nakit para kullanmayacağız diyor. Nakit para kullanmayacağız diyor uzaya çıktığımız zaman. Dolar götürmeyeceğiz yanımızda. Bu sebeple yani oraya bir dijital varlık götüreceğiz diyor. O yüzden bunun mesajını veriyor. Tabii biraz da fantezi yani bu. Yani sen oraya Bitcoin göndersen ne olur, göndermesen ne olur. Bir mesaj, reklam, marketing, bunların hepsi reklam malzemesi.
Bu arada Simpsons dizisi biliyorsun fütürist bir dizi. Yani geleceğe yönelik ivmelenmeleri ortaya koyuyor. Onlardan bir tanesinde doların yerle yeksan olduğu, hatta böyle işte adam yere düşmüş dolara bakıyor falan yapıyor var ya orada karakterlerin <laughs> kendi içinde seslendirmesi. Sanki ileride senin dediğin gibi bir dolar haznesinin asla olmayacağı bir yapıyla karşı karşıya kalabiliriz gibi değerlendirmeler var. Bu arada Orhan Gencebay'ı öldürmüş biliyorsun Twitter'cılar. Orhan Gencebay öldü demişler. Dün Orhan Gencebay bu işe çok kızmış, sinirlenmiş. Karısı da Elon Musk'a ayıp <laughs> ediyorsun demiş Sevim Emre. O da ayrı bir ironik yaklaşımda. Biraz da magazin içerisinde dolaşalım dedim.
<laughs>
Yani Elon Musk ne siz Türklerden çektiğim diyebilir yani.
Yani bu
Kapatın bu Twitter falan.
ya şimdi ama o da aslında istemem yan cebime koy. Yani Elon Musk da burada o magazini seviyor. Devamlı işte bir tane coin paylaşıyor, bir token paylaşıyor, birine satışıyor. O aslında çok da böyle bence şikayetçi değildi oraların adamı. Bu ölme mevzu gelince yani Allah herkese esirgesin, korusun.
Allah uzun ömür versin.
Yani Galatasaray'ın başkanlık divanında bir ara Dursun Özbek'i rahmetli başkan diye anmışlardı hatırlarsanız. O da ölmedim ölmedim diye el kaldırmıştı. O da çok komikti. Hep gelir ölmedim ben ölmedim şeklinde bir yaklaşım vardı. O gelir benim aklıma. Twitter fake ve sahte haberlerin gırla gezdiği bir yer. Hemen her şeye inanmamak lazım. Hoşunuza gitse de gitmese de haberlere hemen inanmamak lazım. Özellikle Twitter kaynağı veriliyorsa. Çünkü manipülasyona çok açık bir mecra. Kitlesi olan, botları olan herkes orayı manipüle edebiliyor. Özellikle finans piyasalarını Twitter üzerinden takip ediyorsanız oranın heyecanıyla gidip bir şey almayın. Dolandırılma ihtimaliniz çok yüksek olur. Diyelim, buradan uyaralım herkesi. Bir de Merkez Bankası'nın
Bu arada özür dilerim, sözünü kestim. Her şey parayla ölçülmeye başlandı. Şimdi mesela OpenAI çıkmıştı. Bir sürü sanal ve yapay zeka çıktı. Hepsi üyelik vermeye başladı. 20 dolar ateşle, 10 dolar ateşle, işte 40 dolar ateşle şeklinde. Bir de çirkinlik şu yani 30 dolar baba bir şey değil ki diyor. Sen baba Türkiye burası yani 30 dolar 20 lira dediğinde 600 lira gibi bir rakam ediyor.
600 lira. <laughs>
Bizim kredi kartları bile kapalı <laughs> diyorsun.
Evet, evet, ne yazık ki.
Neyse ki sabahleyin Merkez Bankası açtı onu yani. Dedi ki yok açtım ben, merak etmeyin kullanabilirsiniz.
Evet. Tam Canlı yayındaydık. Kapatılmasını yorumlarken açıldığı haberi gelince boşa düştük orada. Tam orada yayın sırasında. Tabii kapatılması vatandaş açısından kötü oldu. Çünkü kredi kartından nakit avansla hayatını geçindiren bir kesim var bizim ülkemizde. Bu çok aşikar, bu bankaların kendi verisi zaten. Bizim burada düşünerek veya değerlendirerek bulduğumuz bir şey değil. Somut bir netice yani bu. Netice itibariyle bu kötü bir şeydi ama tekrar bunun açılması iyi oldu ama ne kadar iyi oldu bilmiyorum. Vatandaş şunun mesajını almıştır ama bu bir gün kapatılabilir. Buna dayalı bir hayat kurmamalıyım. Buna dayalı bir hayat benim için sürdürülebilir değil. Ona göre insanların ekonomi politikalarını ve hayatlarını planlamaları gerekiyor. Bankalar bir gecede kredi kart nakit avanslarını, ek hesapları, maaş kartlarının ek hesaplarını kapatabileceklerini gösterdiler. Ekonomik olarak bir darboğazda olduğumuz aşikar. Ona göre yaşamak lazım. Türkiye gerçekliğini kaybetmememiz gerekiyor. Dileriz kısa zamanda inşallah yeniden refah seviyemizin arttığı dönemleri yaşarız.
Evet, üretmek lazım. Yani tükettiğin sürece refah seviyesini sadece kelimelerde arttırabilirsin.
Kesinlikle.
Sen üreten bir ülke olduğunda ise her zaman başarılı olursun. Gençlere de bu 19 Mayıs'ta böyle bir mesaj verelim. Çünkü Atatürk gençliğe bir anlamda emanet etmiş ülkeyi. Biz de onlara diyelim ki üreten bir toplum olalım. Özellikle son dönemde teknolojik yatırımlara birazcık daha kafa yorduğumuz takdirde üstesinden gelmeyeceğimiz hiçbir şey yok. Tolga, harikaydı. Çok teşekkür ederim. Kısa, öz, net, bam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Son gitmeden sorayım sana, bu Manchester City, Sevilla bu takımların fan tokenlarında da birazcık kıpırdanma oldu baktığında. Çünkü finale çıkanlar var. İşte Inter Manchester City oynayacak. Bu arada ben bilet bulamadım UEFA'dan. Bilet bulan varsa bir tane fazla verirse <laughs> sevinirim.
Fan tokenlar şampiyonlarda yukarı doğru gider.
Bir tek sende falan yok mudur bilet acaba? Bu çark mark çevirsek bize bir Şampiyonlar Ligi bileti falan olmaz mı? Düşmez mi? Bir de orada şansımızı denesek.
Verebilirler. Son 1-2 gün içerisinde kampanyalar olabilir ama işte tadımızı Bitcoin'in fiyatının düşmesi biraz kaçırdı. Yoksa çok böyle fantastik kampanyalar gelirdi. Bilet kampanyaları da gelirdi. Özellikle fan token holderları için. Bu dönem böyle geçti diyelim. Fan tokenlar şampiyonluklara giderken yükselirler. Daha sonra da geri çekilirler. Bunun bilinciyle hareket etmek gerekiyor. Yatırım tavsiyesi değildir konuştuklarımız. Herkesin yeniden 19 Mayıs'ını kutlayalım, tebrik edelim. Daha nice 19 Mayıs'lara diyelim.
Zaten yatırım konusunda pek tavsiye alınacak <laughs> dönemde de değiliz <laughs> diyelim. Sağ ol Tolga, kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.